Selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün normalde aklı başında olan adamların yapmadığı bir şey yapacağız. Bisiklete bineceğiz. Hem de bu havada. Benim ilk değil, son da olmaz böyle karda bisiklete binişim. Çok şükür daha düşmüşlüğümüz yok. Pazar pazarına gideceğiz. Balık alacağız. Muhtemelen palamut alacağız. Hanım alabalık dedi, alabalık pahalıdır. Ona paramız yetmez bizim kardeş. Pazarda görüşürüz. Arabalar gelir geçerken ıslatmazsa sorunsuz gider geliriz Allah'ın izniyle. Vallahi geliyor arkadan bir tane ha. Vallahi yakın geçti ha. Yavaş yavaş gidiyorum. Çamurluk yok, yoksa su atıyor. Pedalsız yokuş aşağı sallandık gidiyoruz. Hala düşmedik bakalım. Islanmadık da.
İleride trafik karışık. Durduralım. Geldik merkeze. Otobüs kaldırıma çıkacak. Ha, yavaş yavaş. Çarşı içi bayağı açık. Yollarda sıkıntı yok. Polisin dikkatini çekti. Döndü bir daha baktı vallahi. Pazarın yolunu şaşırdık. Şuradan bir yerden dönelim aşağıya. Kaptırdık gidiyoruz biz. Arkam da karışık ya. Buradan dönemedik. Gidelim bakalım. Hadi bakayım hadi. Ya. Minibüs tepeme çıkacak ha. Müsaade et de geçem ya. Şuraya attım attım kendimi, yoksa çıkamayacak. Hadi Broadway. Bana azıcık köşeden yer ver Broadway. Hadi Broadway, köşeden yer bulamadım. Geç gari, geç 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 geç. Buradan buluruz artık. Pazara geldik düşmeden. Bir yere bisikleti kilitleyelim. Alacaklarımızı alalım, dönelim.
Yemeden aldım. Ye, tadına bak. Limon. Hoşuna giderse.
Pazar kalabalık değil. Gidebildiğimiz kadar gidelim bisikletle.
Ispanakçılar, ıspanakçılar.
Soğan, tere, kıvırcık marul alacağız, balık alacağız. Yalnız para çekmeyi unuttuk. Kafalıyla. Akıl yok ki. Önce balıkçıdan balık fiyatını öğrensek. Balıkçı dayı, balıkçı dayı.
Buyurun. 2,5 kilo 10 lira abi. Son mandalina.
Balıkçıları bulduk.
Soyup tadına bakabilirsin helal.
Abi, palamut ne kadar?
40 lira kilosu hocam.
40 lira kilosu.
Bunlar lezzetli, yağlı balık, lezzetli. O kopyasından yap be.
Palamut ne kadar?
Yine ayrı ayrı oğlum ha.
Palamut 40 lira.
40 abi.
Bakalım başka balıkçı var mı? Aşağıda da var balıkçı. Bisikleti koyuverdik oraya, onu alalım. Palamut ne kadar abi?
45, 30 lira.
45 lira. Kardeşim, palamut ne kadar?
Palamut 45 lira abi.
45 lira. Kolay gelsin. Aşağıda 45, yukarıdan alacağız demek ki. Selamünaleyküm. Palamut ne kadar abi? 1 kilo alabilir miyim? Şöyle buyur abi. Kolay gelsin.
Tere alacağız, yeşil soğan alacağız, kıvırcık alacağız. Abi kıvırcık ne kadar?
Abi 3 lira ya. 2,5 abi.
2,5.
İki tane 5 abi. İki tane 5.
Bir tane alayım abi kıvırcıktan.
Kaç tane vereyim?
Bir tane.
İki tane abi ya.
Bu ne abi?
Tere.
Tere. Ne kadar bu?
Bu mu?
Ha.
1,5.
1,5. Bir de tere alayım.
Tamam abi.
Yeşil soğanın var mı? Yok.
Var bak orada 1 lira. Beğenirsen. 1 lira bu, 1 lira.
Yeşil soğan dur.
İyisini ver, inanıyor sana.
Abi soğan ne kadar?
Soğanlar 5 lira kardeşim. Tere, soğan, ıspanak.
Bağı 5 lira.
Hepsi de 5, evet. Bunlar Burdur'un soğanları güzel, parlak. Brokoli 10 lira kilosu.
Şunu alayım abi. Şöyle bıraktım abi.
Tamam, bereket versin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, Allah bereket versin. Buyurun.
Abi hadi 3 kilo yaptık abi. Portakal, kırmantı 3 kilo.
Pazar işi bitti.
Taze peynir buyurun.
Dönüşü çekmeye gerek yok artık. Bisikletimizi hepimizin de yatacağı musalla taşının yanından alalım.